Karşılaşma bulundu.
İnşallah bir iz çıkmaz. Amin. Gene aynı. Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam. Operatör indi mi? Ares çekmiş ya. Yan kapı Ares.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Yok edildi. Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde. Spike aldım. Duvar yerinde.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü.
Tertemiz.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Yok alma kardeş.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Tüh. Yazık oldu.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Esnetelim hadi.
Daha demin buradan iki kişi arkaladım Sage. %100 bakarlar.
Neresi orası?
Sıkıntı yok, gelsinler ya.
Hadi göreyim.
3-4 kişi aynen de çıkıyor.
Bir düşman kaldı.
Son düşman temizlendi. Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Aldırma gönül aldırma.
Biz savaşçıyız.
Bir düşman kaldı.
Sova yok edildi.
Aa öldüm.
Öldüm ben şimdi. Ya bu kadar işin gücün arasında.
Nerede lan?
Sol sol sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet solda. Çıkıyor bak. Sağından çıkıyor şu an.
Adam gaza geldi şu an.
Aynen. <laughs>
Bak gazı gördün mü?
Diyorum.
Hadi be. Ya bıçaklayacak.
Tek tabanca.
Ben kör attım, kör olmuş. Zıpladım, bıçağı vuramadım.
B'de bir var.
İyi geldi.
Sage beni kaldırsana kanka.
Neredesin?
Ha oradayım.
Görevin daha bitmedi.
Nerede?
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Adamı göremedim.
Bir düşman kaldı.
B'de o da.
Bıçak bıçak.
Kaçıyor.
Bıçak bıçak.
Aynen bıçak bıçak ama adamın gözünün önüne girmeyin. Arkasından bıçak.
Dur dur dur.
Aldık aldık.
Aha beni vurdu.
Silah
Savunucular kazandı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
13'e 0.